Aşağılayanlara yazıklar olsun diyor. Efendimiz Aleyhisselam çok sıkıntı çekmiştir. Çok rahatsız edilmiştir. Suikastler atlatmıştır. Bu müşrikler ilmi olarak hiçbir karşılık veremedikleri için Peygamberimiz Aleyhisselam'ın davasına ne yaptılar? Suikast teşebbüsünde bulundular. Hicret etmeden önce Efendimiz Aleyhisselam'ın iki tane suikast teşebbüsü var müşriklerin. Sultanım Aleyhisselam namaz kılmaya gitti Kabe'ye. Kabe'de namaz kılarken Ebu Cehil'le Velid bin Mughire, kafirlerin kafaları, elebaşları. Dediler ki bunu öldürmemiz lazım. Kim yapacak? Kim yaparsa ona 50 tane deve. Ebu Cehil parayı verdi. Velid de zengin bir adam ama iddia kızıştığı için dedi ki ben yaparım. Ben Muhammed'i namaz kılarken öldürürüm. Sallallahu aleyhi ve sellem. Arkasından sinsice yaklaşmaya başladı. Efendimiz Aleyhisselam namazda. Peygamber ve sahabileri, Allah'ın selamı onların üstüne olsun. Amin. Namaz kılarken nasıl kılarlardı? Bizim namazımıza pek benzemiyor. Boyut değiştiriyorlar. O kadar huşu ve hudu içindeler ki, o kadar huzur içindeler ki boyut değiştiriyorlar. Kulakları, gözleri pek bir şey duymuyor, pek bir şey görmüyor. Efendimiz Aleyhisselam namaza başlıyor. Sübhaneke, Fatiha, Zammi sure okuyor. Müşrik Velid, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın arkasından bir suikast girişiminde bulunacakken yaklaştıkça bir bakıyor, Peygamberimiz yok oluyor. Görünmez oluyor. İşin garip tarafı, okuduğu Kur'an ayetleri kulağına geliyor ama Efendimiz'i görmüyor. Birkaç adım ileriye geçiyor, ses arkadan geliyor. Birkaç adım geriye geliyor, ses önden geliyor. Kur'an okumaya devam ediyor Peygamberimiz ama görmüyor. Allah Peygamberimizi görünmez bir adam haline dönüştürüyor. Kur'an'da Mevla Teala Hazretleri Efendimiz Aleyhisselam'a seni onlardan ben koruyacağım dedi mi? Bu kitapta Allah Teala Peygamberimiz Aleyhisselam'ın korumasını vaat etmiştir. Kimse seni öldüremeyecek. İnsanlardan kimse seni öldüremeyecek. Ben seni koruyacağım. Bu ayet gelinceye kadar Allah Resulü Aleyhisselam devamlı evinin kapısında iki tane sahabi nöbet beklerdi. Herhangi bir müşrik yahut da yahudi gelip Peygamberimizi öldürmesin diye. Medine döneminden bahsediyorum. Devamlı her gece sabaha kadar iki tane sahabi nöbet bekliyor. Ne zamana kadar? Bu ayet geldi, Efendimiz Aleyhisselam kapıdan dışarı çıktı. Dedi ki artık evinize gidin. Allah bana vaat etti, beni koruyacak. Kur'an'ın Allah kelamı olduğunun, Peygamberimizin bir peygamber olduğunun en büyük delillerinden bir tanesi bu ayet-i kerimedir. Korunacağını vaat ettiği ayet. Neden? Çünkü hangi lider kapısında 2 ya da 20 koruma olmasını istemez? Hangi lider öldürülemeyeceğini garanti edebilir?
Her lider suikast atlatmıştır. Her lider. Dünya üzerindeki her lider suikast atlatmıştır. Muhakkak sevmeyenleri, düşmanları vardır. Şimdi bu liderlere gidin ve sorun. Koruman olmasını mı istersin, olmamasını mı istersin? Koruma adedi ne kadar fazlaysa o kadar güvenilir demektir. Bizim Peygamberimiz Aleyhisselam nasıl bir lider ki? Nasıl bir peygamber ki? Ateistlerin deyimiyle nasıl bir sahte peygamber ki? Ölmeyeceğini garanti edebiliyor. Tam Efendimiz Aleyhisselam'ın karşısındaki bir sahte peygamberden bahsedeyim. İlk peygamber kim? İlk sahte peygamber? Müseylemetül Kezzab. İslam tarihinin ilk sahte peygamberidir. Bu adam nasıl bir adam biliyor musunuz? Bizzat Efendimiz Aleyhisselam'a geldi Medine'de, biat etti. Senin peygamberliğini kabul ediyorum, ben senin ümmetinim. Allah benim günahlarımı affetsin. İslam'a girdim dedi. Sonra birkaç yıl sonra Resulullah Aleyhisselam'ı reddetti, mürted oldu. İş orada kalmadı. Ben de artık bir peygamberim dedi. Ben de vahiy alıyorum dedi. Ona Asır suresi vermişse bana da Kesr suresi verdi dedi. Ve yeni bir din getirdiğini iddia etti. Ama Müseyleme'nin bir özelliği vardı. Efendimiz Aleyhisselam'ın bir tane koruması yokken Müseyleme'nin kapısında her gece 10 koruma vardı. Madem sen peygambersin, Allah seni koruyacağını niye vaat etmedi? Muhammed Aleyhisselam kapısındaki korumaları evlerine gönderdi. Sen niye kapındaki korumaları göndermiyorsun? Bu nasıl peygamberlik? O sahte peygamberi kim öldürdü? Hazreti Vahşi. Allah ondan razı olsun. İşte kardeşler, Efendimiz Aleyhisselam öldürülmeyeceği Kur'an tarafından vaat edilmiş bir peygamber olduğu için bu korumaları bu sahabi efendilerimizi evlerine yollamıştır. Bismillahirrahmanirrahim. Yalnız burada olay Mekke'de geçiyor. Müslümanların zayıf olduğu yer, Allah'ın koruma vaadi daha gelmemiş. O ayet Medine ayetidir. Allah'ın koruma vaadi gelmemesine rağmen Allah Teala peygamberini koruyor. Ama nasıl koruyor? Göğe falan kaldırmıyor. Peygamberimiz Aleyhisselam Kabe'nin yanında namaz kılıyor. Fakat görünmez adam oluyor. Görünmüyor ve temas edilemiyor. Yani yakınında bulunduğunuz bir şeyde ses geliyor, elinizi sallıyorsunuz ama değemiyorsunuz. Allahü Teala bedenini latifleştiriyor. Mesela şu anda burada Allah'ın melekleri vardır. İlim meclislerinde, zikir meclislerinde akın akın melekler gelir. Hadis-i şerifler doludur. Ama elinizi salladığınızda hiçbir şeye değiyor mu? Değmiyor çünkü latiftir, nurdan yaratılmıştır. Nurdan yaratılmış bir şeye dokunmak demek, ışığa dokunmak demektir. Işığa dokunabilir misiniz? Evinizden bir el fenerini alın, güzel piller koyun ona ve ışığı açın. Sonra ışığa dokunmaya çalışın. Temas edebilir misiniz? Temas edemezsiniz. Melekler de bunun gibidir. Nurdan yaratılmışlardır. Allahü Teala fiziki bedeni, o kemikten etten olan bedeni bir anda nura çevirebilir mi?
Onun için bu çok kolaydır. İşte Allah Ebu Cehil ve Velid'in bu tuzağını, bu suikast girişimini görünmez olarak yaparak Efendimiz Aleyhisselam'ı ortadan kaldırıyor. Bu Hollywood'da görünmez adam filmleri çekenlere sesleniyorum. Çekin bizim peygamberimizin filmini. Sallallahu aleyhi ve sellem. Para kırarsınız ya. Uydurma hikayelerle bu iş olmaz. Gerçek bir olay var ortada. Gerçek bir olay. Başka bir suikast girişimi. Bu nasıl oldu? Bu da Efendimiz Aleyhisselam'a hicret emri geldi. Şimdi Müslümanları birer birer yolladı Peygamberimiz. Medine'ye gidin, Habeşistan'a gidin. Müminlerin büyük çoğunluğu Medine'ye gitti. En son Cebrail geldi aleyhisselam. Dedi ki Peygamberimiz aleyhisselama hicret edeceksin. Sana yol göründü. Allah'ın emri var. Efendimiz aleyhisselam kime gitti? En sadık dostu Ebu Bekir Sıddık'a. Öğlen vakti, öğlenin sıcağında gidince Ebu Bekir Sıddık dedi ki Resulullah aleyhisselam bu saatte beni ziyarete gelmez. Genelde sabah sonrası yahut da akşam ezanı sonrası gelir. Bu işte bir iş var dedi. Hemen Efendimiz Aleyhisselam'ı sedire oturttu, dedi ki Allah Resulü haber nedir, durum nedir? Ya Ebu Bekir, Allah bana hicret etmemi emretti. Ebu Bekir Sıddık Efendimiz dedi ki senin yol arkadaşın kim olacak ya Allah Resulü? Allah'ın izniyle sen olacaksın dedi. Ayşe anamız anlatıyor. Babamın diyor hemen gözlerinden yaşlar boşalmaya başladı. Hayatımda ilk defa sevinçten bu kadar ağlayan bir adam gördüm diyor. Bakın, bir insan sevinçten ağlar mı? Ağlar. Askerlikten dönersin, ananı babanı bir görürsün ağlarsın. Çocuğun askerden döner, hanımın evladını doğurur, sevinçten, keyiften ağlarsın. Ama bu az bir ağlayıştır. Hüzün ağlayışı gibi değildir. Babamın diyor ağlayışını gördüm, hayatımda hiç sevinçten bu kadar ağlayan bir adam görmedim. Allah o insanlarla görüşmeyi bize nasip etsin. Amin. Ondan sonra yola çıkarlar. Nerede konaklıyorlar? Sevr mağarasında. Allah izin verirse hacca gittiğinizde Mekke'de o mağaraya çıkartacaklar sizi. Derlerse size aman he çıkmayalım şimdi çok uzun 25 dakika sürer yorulursunuz. Başınızdaki adam zayıf bir adam demektir. İhlası, samimiyeti zayıf. Siz diyeceksiniz ki bekle sen burada kardeşim. Madem sen 60'lık ihtiyarsın biz çıkarız. Sen bizi burada 45 dakika bir saat bekle. Çıkın. Nerede durmuşlar? Ebu Bekir Sıddık'la Peygamberimiz Aleyhisselam nerede durmuş? Görün. Olaya bizzat şahit olun. O ikisi mağarada beklediler. Birkaç gün mağarada konakladılar. Ondan sonra yol göstericileriyle beraber Medine'ye doğru yola çıktılar. <clears throat> Bu olay olmadan önce Efendimiz Aleyhisselam'ın son gecesi. Bir şey oldu. Ne oldu? Hazreti Ali Efendimiz'e dedi ki benim yatağımda sen yat. Bu hicretten bir gün öncedir. Bir gece öncedir. Neden böyle dedi? Çünkü Cebrail Aleyhisselam geldi dedi ki sana bir suikast olacak. Mekkeliler kafaya koydular. Bütün kabileler birleşti. Sana suikast yapacaklar. Seni bu gece öldürmeye gelecekler. Neden kabileler birleşti? 150-200 kişilik bir grup, gençler grubu. Grubun içinde kim var? Ebu Cehil var. Velid bin Mughire var. Bir tane daha adam var. Kim? Peygamberimizin öz amcası Ebu Leheb. Yeğenini öldürmeye geliyor. Şu nasipsizliğe bak. Şu nasipsizliğe bak. Öyle bir perdelenmiş ki öz yeğenini öldürmeye geliyor. Kimlerle beraber? Eğer bir kabile öldürse yahut bir genç öldürse diğer kabile, Efendimiz Aleyhisselam'ın kabilesi o gencin kabilesine savaş açar. Araplarda durum böyledir. Dolayısıyla müşrikler ne yaptılar? Bütün kabileler birleşsin. Her kabile 20-30 tane cengaver genci versin. Bu bir kalabalığın tahakkümü olsun. Kalabalık olarak öldürelim. O zaman kimse kimseye savaş açamaz dediler. Plan bu idi. Sabaha yakın bir zamanda Efendimiz Aleyhisselam'ın kapısının önünde 150 tane adam bekliyor. Neden içeriye dalmıyorlar? Çünkü Arapların adetinde eve baskın yapmak aşağılık bir şey. Kıyamete kadar konuşulur. Bundan dolayı baskın yapmıyorlar. Plan ne? Tam sabah namazına çıkacağı zaman, Kabe'ye gideceği zaman üstüne çullanacağız. 100 tane bıçak darbesi vurduk mu kim vurduya gider. Kimse diyemez bu öldürdü, bu öldürdü. Hayır, kabileler öldürdü der, olay kapanır. Biz de bu sahte peygamberden kurtuluruz. Haşa ve kella. Plan bu. Tabii onların planı bu ama Allah'ın da planı var. Ne buyuruyor Allah Teala Hazretleri ayeti kerimede? Onlar hani bir zaman seni öldürmek için planlar kurdular, tuzaklar kurdular. Ama biz de tuzağımızı kurmuştuk. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Bizim tuzağımız onların tuzağına galip gelmiştir. Şimdi bunlar tuzağı kurdu mu? 150 kişinin gözünün önünden kaçabilir misin? Ev belli, arka kapı yok, tek kapı var. Ne olacak şimdi? Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki ya Ali, şu benim yeşil cübbemi giy, yatağıma yat, üstüne örtüyü ört. Sana hiçbir şey olmayacak. Şu bana verilen Mekkelilerin verdiği emanetler. Efendimiz Aleyhisselam Muhammedül Emin olduğu için bütün Mekkeliler zinet eşyalarını, önemli emanetleri ve paraları kime veriyorlardı? Bak peygamberlerine inanmıyorlar. Ama bütün emanetleri peygamberimize veriyorlar. Neden? Yalan söylemez, paramızı gasp etmez. Kesin. Ama peygamber olduğunu söylüyor, ona inanmam. Hayatında hiç yalan söylememiş, tamam doğru ama bu konuda yalancı.
Burada bir çelişki yok mu kardeşler? Her sözüne inanıyorsun ama ben peygamberim, işte bunlar Allah'ın bana verdiği ayetlerdir, işte bunlar mucizelerimdir diyor, sen sihirbazsın diyorsun. Burada bir çelişki var. Burada nefsine tapınan insanların çelişkisi var. Neden? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizim hayatımıza müdahale etmesin. Bunu istemiyorlar. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam bu olaya vakıf olduğu için Cebrail Aleyhisselam vesilesiyle dışarıya çıkarken yerden bir avuç toprak alıyor ve müşriklerin üstüne doğru toprağı atıyor. Attıktan sonra Allah Teala tıpkı bir önceki anlattığım meselede olduğu gibi Efendimiz Aleyhisselam'ı görünmez bir adam kılına sokuyor. 150-200 tane katilin yanından elini kolunu sallaya sallaya namaza gidiyor ve kimse görmüyor. Hiç kimse görmüyor. Kardeşler, bu olması mümkün bir şey mi? Olması mümkün bir şey. Günümüzden bir örnek vereyim, teknolojiden örnek vereyim. Şu anda görünmez uçaklar yapıldı. Uçak var ama görünmüyor. Bu insan yapısıdır. Görünmeyen uçaklar, böyle küçük uçaklar var ya, küçük uçak, büyük uçak gibi değil. Onlardan yapıldı şu anda teknolojik olarak. İngilizler yapmış, Amerikalılar yapmış. Bunların özelliğine görünmüyor. Kendisini kamufle edebiliyor. Ne ile? Bulutla, gökyüzüyle kamufle edebiliyor. Yukarıya bakıyorsun, uçak yok. Ama oradan sana doğru gelen füzeyi görebiliyorsun. İnsan görünmez bir alet yapabiliyor ama Allah bir insanı görünmez kılamıyor dediğin zaman senin aklına şaşılır. Senin aklına şaşılır. Efendimiz Aleyhisselam aralarından geçiyor. İşte Allah Teala Hazretleri Yasin suresinde nasıl anlatıyor bu meseleyi? Biz onların önlerine bir set çektik. Arkalarına bir set çektik. Üzerlerini bir perdeyle örttük. Gerçeği göremezler. Onlar kim? O kalabalık grup, suikastçiler grubu. Allah bu olayı Yasin suresinde bu ayetlerle anlatıyor. Ve perde çektiği anda hiç kimsenin hiçbir şey göremeyeceğini beyan etmiş oluyor. Neye benzer bu? Şu anda burada melekler var. Allahu alem şu anda belki burada cinler var. Allahu alem şu anda belki burada peygamberlerin ruhaniyeti var. Bunu bilmiyoruz. Ama biz göremiyoruz. Efendimiz Aleyhisselam'ı ziyarete gidiyoruz. Ruha sınır yok. Ama biz göremiyoruz. Neden göremiyoruz? Çünkü Allah bir perde koymuştur. Cinlerle bizim aramıza perde koymuştur. Bakıyoruz ve cinleri göremiyoruz. Bu perdeden dolayı. Bu perde öldüğümüz zaman kaldırılacak. Alemi misalde, alemi manada biz bunu görebileceğiz. Ama şu anda Allah Teala böyle bir perde vermiştir.
Dolayısıyla Allah peygamberini insanların gözüne bir perde koyarak bu şekilde korumuş oluyor. İki tane suikastten böylece koruyor. Sonra Efendimiz Aleyhisselam Medine'ye gidiyor ve orada kuvvetlenmeye başlıyor. İslam yayılıyor ve yayılıyor. Şu halde